Özge, bununla gidiyoruz değil mi?
Hayır Can, çok fazla uzaklaşmıyoruz yalnız. Şöyle bir alalım isterseniz bugünkü video konuğumuzu.
Neyle gidiyoruz?
Bence daha çok seveceksin.
İşte bu, işte bu, evet. Smart hayranı olduğum bir araba zaten.
Biraz zor sığacağız gibi görünüyor ama bilmiyorum, bir deneyeceğiz.
Bence sığarız.
En kötü sığmazsak ben tek gidiyorum. Sen de artık otobüsle mi gelirsin, uçakla mı gelirsin bilemiyorum.
Ben neyle geleceğimi biliyorum ama vazgeçtim <laughs> Smart yine.
<laughs> Ona daha var, dur. Şimdi biliyorsun artık dünya genelinde elektrikli otomobil kullanımına adapte olduk sayılır, değil mi?
Evet, artık elektrik.
Ama şöyle bir soru işareti var genelde tüm elektrikli otomobil kullanıcılarının aklında. O da nedir diye soracak olursan, mesela bir elektrikli otomobil alıyorum ama 10 yıl sonra batarya ömrü ne durumda olacak? Bana bir sıkıntı çıkaracak mı ya da çıkartmayacak mı? Bunu doğal olarak Türkiye genelinde bilmiyoruz.
Evet, o kadar eski bir araba yoktu daha kullanılan.
İşte tam da yanımızda duruyor şimdi. Smart Fortwo Electric Drive ile birlikteyiz. 2012 model ve Türkiye'de tek olan bir araç. Hadi görelim bakalım 10 yıllık bir elektrikli otomobilin batarya ömrü ne durumda? Ozgetrafikte YouTube kanalından herkese merhaba. Introda da bahsettiğim gibi tüm dünya olarak artık aslında elektrikli arabalara adaptasyon sürecimizi neredeyse tamamlayacağız. Alışmaya başladık diye düşünüyorum. Ama hepimizin kafasında şöyle de bir soru işareti var. Şimdi bir elektrikli otomobil aldığımız zaman bir 10 yıl sonrasını göremiyor insanlar. Yani o batarya ne olacak, işte ilk günkü gibi kalacak mı ya da bazı sorunlar insanlara açacak mı açmayacak mı falan. Böyle şeyler oluyor değil mi Ümit Bey?
Evet, herkesin sorduğu soru zaten o. 10 yıl sonra ne olacak, 8 yıl sonra ne olacak ya da işte bakım maliyetleri, işletme maliyetleri. Zaten 10 yılda öyle bir kazanım sağlıyorsunuz ki 10 yılın sonunda harcayacağınız para yüklü miktarda gözükse de yıllara göre böldüğünüz zaman balata değişimi haricinde hiçbir maliyetiniz yok. Motor yağı yok, soğutma sıvısı yok, marş dinamosu, alternatör, işte ne bileyim
Sanırım bir cam suyu koyuyoruz sadece, o kadar.
bir de polen filtresi. Onun haricinde hiçbir maliyetiniz yok.
Kesinlikle öyle. En güzel yanı da aslında bakım maliyetlerinin olmaması. Birazcık da bunun özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü Türkiye'de tek bir otomobilin yanındayız şu anda. 2012 model Smart Fortwo Electric Drive ile birlikteyiz. Bir de böyle bir otomobile sahip olmak nasıl bir duygu? Sizin birçok güzel otomobiliniz var zaten. Bunu çoğumuz biliyoruz ama birazcık da Smart için konuşacak olursak diğer elektriklerden farkı ne? Size yaşattığı haz nasıl mesela?
Yani otomobillerin haricinde Smart zaten farklı bir durum. Uzun zamandır da Smart'a sahibim. İnşallah yaşadığım sürece de hep Smart'ım olacak. Çünkü ticari kaygı olmadığı sürece gerçekten kullanılabilecek en mantıklı, en gündelik, en sorunsuz, en böyle kompakt otomobil benim gözümde ve en sağlam da diyebilirim aynı zamanda. Çarpışma testlerini Can da biliyordur.
Evet.
S kasayla falan kafa kafaya çarpıştırıp deniyorlar. Bunun elektrikli olması da zaten yanında tuzu, biberi ya da sosu oldu diyeyim yani size.
Yurt dışında zaten sürekli görüyordum. Tesadüf bu otomobil karşıma çıktı. Türkiye'ye bir tane gelmiş. Mercedes-Benz tarafından getirilmiş. Uzun zamandır da bu araca sahibim. Sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde kullanıyorum. Araç 10 yaşını tamamlamış durumda. 2012 model. Herhangi bir problem, sıkıntısı yok. Gündelik olarak kullanıyorum. Benzinlisi de var zaten, biliyorsunuz, görmüşsünüzdür zaten.
Evet.
Bu da belki 5. veya 6. Smart'ım. İnşallah yenilerinin de maliyeti biraz daha düşük olur da yeni kasasıyla değiştiririz ama yenileri maalesef bu ÖTV'den dolayı bayağı yukarılardaydı rakamları. Herhalde bu son indirimle beraber biraz daha uygun fiyatlara gelecek herhalde.
Teşekkür ediyorum. Bir de aslında bizim video içeriğimizin ana konusu bu bataryanın ömrü. Yani bataryanın şu anda ne durumda olduğunu çok merak ediyoruz. Birazcık da hani biz inceleyeceğiz, sürüşe de çıkacağız ama size sormak istiyorum. Batarya ne durumda?
Bataryanın en büyük handikapı çok uzun tatile gittiğiniz zaman, yani örnek veriyorum bir 3 ay, 2 ay arabayı kullanmayacağınız zaman şarjı kendi kendine azalıyor ve sıfırın altına veya sıfıra inmeye başlıyor. O yüzden tatile giderken veya uzun zaman binmeyeceğiniz yerde bu işte küçük şarj aletleri var 220'den beslenen. Öyle bir şarj aletiyle şarjda bırakmak. Çoğu modern otomobil de zaten limitliyor. %80'de, %60'da, %70'de maksimumda doldurabiliyorsunuz ve orada durdurabiliyorsunuz. O yüzden hazır bir şekilde bekliyor. Bu eski teknoloji olduğu için bunda öyle bir durum söz konusu değil ama bunda da şöyle bir şey var. 2012'de kullanılan bataryası hala üzerinde. Herhangi bir kayıp yok. 80 ile 100 kilometre civarında trafikte, şehir içerisinde falan kullanabiliyorum ki zaten lansmanı o civarda yapılmıştı. Yenilerde de %20 ile %80 arasında kullandığınız sürece pilin ömrüne ömür katıyorsunuz ve sorunsuz bir şekilde kullanırsınız.
Evet, buradan yani videonun başında söylemiş olacağım ama 10 yıl geçse de hala batarya diriliğini koruyor diyebiliriz.
Aynen, aynen.
Teşekkür ediyorum. O zaman isterseniz şöyle bir şey yapalım mı? 2012 model her ne kadar benzinlilerden çok bir farkı olmasa bile bazı yerlerde işte elektrik drive yazılarını falan görüyorum. Dış tasarımdan başlayarak şöyle bir gezmeye başlayalım hocam birlikte. Çünkü bulmuşuz Türkiye'de tek bir otomobili.
Evet.
Dış tasarımda şöyle bir bakmak isterim.
Bakalım neler var. Diğerlerine göre ne farklılıklar var.
Dış tasarımına geldiğimize göre istersen Can yanıma doğru gel, birlikte şöyle bir gezelim. İstersen sen bahset hatta özelliklerinden çünkü senin uzmanlık alanın Smart.
Evet, Smart'ı seviyorum. Bunu daha çok seviyorum elektrikli.
Hı hı.
Elektrikliye özel yeşil renk vurgusu var. Bu da doğa, yani elektriğin doğaya karşı yararlılığından.
Çok güzel değil mi rengi? Hem doğa hem de bence elektrikliye bir vurgu yapılıyor yeşil olarak.
Tabii, aynen elektrikli bir vurgu yapılmış işte.
Hı hı.
Onun dışında küçük e-drive yazıları var. Elektrik drive'ın şeyleri var farklı olarak.
Evet, burada da var şöyle.
Bir elektrikli olduğunu anlatmak için bir priz simgesi var.
Hemen bitti zaten. Arkaya geldik.
Evet, çok bir şey yok.
<laughs> Tavandan bahsedelim.
Onun dışında tavan evet. Diğer modellerde cam tavan var. Bunda hafiflikten kazanmak için böyle bir tavan kullanmışlar.
Hı hı.
Yani evet, araba bu konuda çok iyi zaten kalite konusunda.
Çok kaliteli bir malzeme bu arada bu.
Bu kafesi bir ceviz kabuğundan esinlenerek yapılmış. Ceviz kabuğunu mesela bir kafesin etrafından kıramazsınız.
Öyle mi?
Yanlardan kırmanız lazım.
Bak bilmiyordum bunu. Güzel de bir şey öğrendik bu videoda.
Evet.
İstersen şöyle bagaja doğru gelelim. Şu valizleri de sığdırabileceğiz mi?
Evet, en büyük sorunumuz şimdi burada tıkanabiliriz işte.
Bak. Evet.
Evet.
Bunun açılmasını da bu arada çok seviyorum. Önce camı açıyorsun falan iki parça.
İlk önce cam. Sonra oradan basarsan sen. Şöyle.
Bu arada bir şey göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi erkek valizi, kadın valizi. Ne kadar <laughs> arada bir fark var. Ben mesela bir yere giderken hep direkt bunu alıp çıkarım birkaç günlük seyahatlerimde.
Ben bu sefer bir de büyüttüm. Daha küçük getirecektim ama.
Hadi sığacak mı bakalım?
Hadi bakalım.
Önce ben şöyle bir koyayım. Çok rahat sığar bence Can.
Evet, hatta şöyle yaparsak
Gördüğünüz gibi. Hatta bir valiz daha alır. Şuraya bir tane daha aynı boydan sığdırırız. Ne dersin? Kapanır. Gördüğünüz gibi Smart o kadar da küçük bir araç değilmiş. Hemen hızlıca sürüşe mi geçsek, ne yapsak?
olur.
Gösterdik bagajı da.
Okey.
Hatta sana şöyle bir güzellik yapmak istiyorum. Smart'ı çok sevdiğini bildiğim için. İstersen sen kullan, ben yanında sana sorular sorayım. Birlikte değerlendirelim. Olur mu?
Anahtarı vermeyecektim zaten.
Bak bak, hadi sürüşte görüşürüz. Smart Fortwo Electric Drive ile test sürüşüne başladık. Hiç alışmadığım bir şekilde yan koltuktayım. Hiç de sevmem burada oturmayı. Onu bir söyleyeyim yani. <laughs>
Ama bugün bu koltuğu vermezdim sana.
Evet, canın sağ olsun arkadaşım. Sen kullan istedim çünkü ben de aslında bir şeyleri sorgulamak istiyorum. Yani bu videoda tabii ki bu otomobili çok fazla tanıtmaya yönelik değil de bataryaya yönelik bir sohbet gerçekleştiririz diye düşünüyorum.
Evet, yani dediğin gibi konumuz olan batarya 10 senede neler olmuş, neler bitmiş, ne kadar bir güç kaybı var, ne kadar bir performans kaybı var, kullanım süresi ne olmuş.
Araba gidiyor mu ona bakıyoruz.
Evet.
Yaklaşık 30 kilometredir kullanıyoruz biz. Hatta şimdi hemen videonun başına bir sorayım. Batarya doluluk oranı şu anda ne? Ona bir bakalım.
30 kilometre oldu dedin değil mi yaklaşık olarak? Evet, yaklaşık 30 kilometrede %70'e gelmişiz.
Çok iyi yani.
Bu şekilde kullanırsak sanırım 100 kilometre gider.
Daha ne olacaktı ki zaten?
Ama daha dur kalk yapmadık, fren yapmadık. Fren yaptıkça tekrar bu şarj olacak biraz daha.
Bu arada
Hatta 100'ü geçebilir sanırım bu durumda.
şu anda sadece klimamız açık. Menzili 110 ile 140 kilometre arası değişiyor arkadaşlar. O yüzden şu anda 100 kilometre giderse 10 yılı da böyle bir göz önünde bulundurursak bence çok iyi bir rakam bu. Dediğim gibi işte klimamız açık. Yani bu arabada koltuk ısıtma özelliği vesaire var. Bunları kullanırsak tabii ki menzili haliyle elektrik enerjisi harcadığı için düşecek.
Ya çok kompakt olması güzel değil mi? Hem elektrikli hem kompakt, çok keyifli.
Çok güzel.
Yani her yere park edebiliyorsun. Benzin sarfiyatın yok. Bu konuda başarılı. Çok kombin bir şehir içi arabası olmuş.
Bu arada çok da iyi gitmiyor mu yani? Bence gayet iyi. Zaten böyle 60 kilometre böyle saatlik çizelgenin falan arabası diye düşünüyorum bu.
Evet ama daha da hızlı gidebiliyor. Yani güzel gidiyor aslında. Performans olarak da iyi.
Şu anda şehir için 80'le gidiyoruz yani. Hani normal bir şekilde. Zaten 82 burada hız sınırı.
Sanki sen bir de şey demiştin, yanlış mı hatırlıyorum?
Ne demiştim?
Benzinliden daha iyi bir performansa sahip diye.
Evet, evet. O da neden biliyor musun? 74 beygir güç, 130 Nm'lik bir torku var. Aynı zamanda da 17.6 kW'lık bir batarya elektrikli motora destek veriyor.
Güzel güç böyle bir araba.
Bu işte ben demiştim sana, doğru hatırlıyorsun. Benzinlilere göre daha iyi atak yapıyor araç diye düşünüyorum. Daha hızlı olduğunu düşünüyorum kısaca söylemek gerekirse. Bunun nedeni de tabii ki de her daim sana güç vermeye hazır olan 130 Nm'lik tork sayesinde olduğunu düşünüyorum. Yanılıyor muyum?
Evet, her devirde bir tork senin elinde. Yani benzinli gibi gaza bastığında yavaşça gelen bir tork yok.
Aynen öyle.
Gaza dokunduğun an o tork senin ayaklarının altında. Uçurayım mı?
Uçur hadi bir gazla bakalım. Bu arada <laughs> 11.5 saniyede 0-100'e ulaşıyor arkadaşlar. Sen daha mı hızlı beklerdin? Yoksa
Yani ben elektrik olunca işin içinde bir 8-9 saniye Hadi bilemedin, 10 saniye olsun.
bir tık daha hızlı beklerdin değil mi? Maksimum hızı da 125 diyebiliyorum. İstersen bir dene yani hani.
Yani evet, biraz hızlanalım. Otobandayız bu arada. Yani
Evet, otobana çıktık. En sağ şerittesin. Ona rağmen 100'le gidiyorsun bu arada.
ha bu arada otobanda hız sınırları arttırıldı. Evet, bu da güzel oldu.
Arttırıldı 1 Temmuz'dan itibaren. Ama yine de gerekmedikçe hız yapmayalım. Kesinlikle hızı önermiyoruz. Evet. Birazcık otomobilin iç tasarımından bahsedelim. Can, her ne kadar böyle bataryaya yönelik bir sohbet de gerçekleştirsek sonuçta böyle güzel bir otomobilin de içerisindeyiz. Ne kadar dışarıdan çok küçük görünse de biz seninle bayağı bir böyle ikimiz de çok zayıf sayılmayız diye düşünüyorum. Sen de bayağı bir balık etlisin.
Yok.
Ben de balık etliliğe doğru ilerliyor gibiyim.
Ben zayıfım.
O yüzden şöyle seninle bir oturduğumuz zaman çok da böyle kollarımız temas etmiyor mesela. Rahat bir şekilde seyahat edebiliyoruz.
Arabanın içi çok geniş. Kesinlikle çok geniş. İki kişi için gayet yeterli bir hacme sahip.
Evet, gerçekten hayatınızı kolaylaştıran bir araç. Ben de bence evin ikinci aracı olarak kesinlikle alabilecek herkese tavsiye ediyorum bu arada Smart'ı. Her ne kadar otomobili tanıtmıyor da olsak. Ya bir kere park bulmak çok kolay. Yani şehir içinde kalabalık şehirlerde yaşıyoruz birçoğumuz. Ankara'da da mesela ne kadar yerleşim düzenli de olsa çoğu yerde, merkezi yerlerde park bulmak çok sıkıntı oluyor. Buna her yere gir yani. Kaldırımdan çık, oradan çık falan filan.
Bir küçük deneme de yapabiliriz hatta bununla ilgili.
Olabilir.
Bir AVM'ye girelim bakalım dar bir yer var mı? Bizim park edebileceğimiz gibi.
Bu arada şuna da değinmek istiyorum. Sen park yeri bulana kadar. Ülkemizde şarj istasyonları yaygınlaştırılıyor. Her ne kadar yaygınlaştırılıyor da olsa yeteri kadar yok maalesef ki. Umarım bir an önce bunların sayısı artar. Önümüzdeki yıllardan itibaren direkt böyle aplikasyona bakmadan şurada da vardır, burada da vardır bilinciyle gidebilirsek, seyahatlerimize çıkabilirsek elektrikli araç kullanımı da o derece artacaktır.
Sanırım ben bir yer buldum mesela.
Neresi?
Şurayı deneyelim.
Burası da çok dar değil mi Can? Buraya park edeceğini düşünemiyorum.
Aslında buraya paralel değil düz bile girebiliriz sanırım bu arabayla ama ben sana bu arabanın bu arada çoğu ülkede böyle paralel değil dikine girmesi serbest.
Nasıl düz biri? Düz derken? Türkiye için geçerli mi bu?
Yani çok bir bilgim yok o konuda ama
Çok iyi ya. Bayağı böyle iki araba arasına düz bir şekilde park ettik. Evet, lastik değene kadar da geldik.
evet.
Bu arada aracın yerden yüksekliği de bayağı iyi. Çok iyi. Böyle bırak git yani.
Yani bir AVM'ye geldiğinde park yeri bula. Karşıdaki alışveriş arabasını görüyor musun? Bak bizim gibi bırakmış.
Evet ya, o kadar yer kaplıyor.
<laughs>
<laughs> Tamam, hadi devam edelim o zaman.
Evet, hadi yolumuza koyulalım.
Gidebiliriz. Evet, bunu da gösterdiğimiz iyi oldu diye düşünüyorum.
Uçmaya devam.
Uçmaya devam, evet.
Bak bir alışveriş <laughs> arabası da aynı şekilde.
Evet ya, alışveriş arabaları böyle yan yan duruyor. Çok iyi.
Bir alışveriş arabası gibiyiz aynı.
Evet, bildiğimiz böyle marketlerdeki alışveriş arabalarını böyle dikine mi denir, ne denir yani?
<laughs> Ve o da yeşildi. Aynı bize benziyordu.
Dost doğru mu denir? <laughs> Evet, yani alışveriş arabanızı bırakır gibi smart'ınızı bırakıp çıkabiliyorsunuz. Özellikle İstanbul için söyleyecek olursak orada zaten park yeri bulmak inanılmaz zor. Saatlerimi verdiğim var, İstanbul'a her gittiğimde neden arabayla geldin Özge diye kendime kızıyorum.
Ama artık Ankara'da sanki böyle olmaya başladı. O yüzden ben smart alayım.
Evet. Batarya doluluk oranımıza son olarak bir bakalım. Herhalde bir 50 kilometre falan yaptık mı?
Yaklaşık olarak yapmışızdır ve
Bir menülerde bir gez, gez bir şeyler yap. Gez şurada neler var, ne diyor bize. Menüler arası gezimi. <laughs> Bu arada çok fazla kilometresi yok aracımızın.
Bu arada çok ekonomik kullanmışım.
Yani hani evet. Zaten hız sınırına uyduğun sürece ekonomik de kullanırsın yani klima falan da olmadığını varsay ki hani şu anda akşam bir gezide olduğumuzu düşün, bir seyahatte.
Puan verdi bana.
Şu an çok sıcak Ankara, o yüzden mecburen klimayı açıyoruz. Klima kapalı olsaydı eminim çok daha fazla bir menzil sunacaktı bize. Ona rağmen ben çok iyi olduğunu düşünüyorum. Kısaca aslında sonuca gelecek olursak ne dedik başta? 10 yıllık bir elektrikli otomobilin bataryası ne halde? Çünkü gerçekten bu soru hepimizin kafasında. Yani ben elektrikli bir araç tanıtımına davet edildiğimde batarya ile ilgili genelde bu soruluyor. Garanti veriyor musunuz? İşte ne kadar yıl garanti veriliyor falan. Çünkü insanlar bilmiyorlar. Bilmiyoruz. Yani hani o kadar yeniyiz ki ülke adına konuşacak olursak. Son birkaç yıldır çok yaygın bir şekilde elektrikli otomobiller kullanılıyor. Hatta insanların en çok merak ettiği şey doğal olarak da bu bataryaların ne derece sağlıklı olduğu, ne kadar süre sıkıntısız bir şekilde size eşlik edeceği. Gördüğünüz gibi 10 yıllık bir araç, bataryada hiçbir sorun yok. Gerçekten 10 yıl sonra da yani aldığınız arabayı, tabii her marka için bu söylemek bunu doğru mu onu bilemiyorum. Bu arada maliyetlerden de biraz bahsedeyim. Biliyorsun Ocak ayında bir elektriğe zam geldi. Ciddi anlamda %130'luk derecesinde bir zamla karşılaştık elektrikte. Onun öncesinde çok çok daha fazla avantajlıydı tabii. Şimdi insanlar şeyi de merak ediyorlar. Tamam elektrikli ama sonuçta bir elektrik ücreti ödüyoruz değil mi yani hani dolum esnasında? Bedava çalışmıyor bu araç sonuç olarak.
Ben fareyle çalıştırıyorum.
Yani evinizde tabii şarj ettiğiniz süre zarfı içerisinde çok daha düşük maliyetlerde şarj edebiliyorsunuz. Fakat hızlı şarj olmadığı zamanda da doğal olarak süre uzuyor. Daha uzun sürede şarj ediyorsunuz falan ama son gelen zamdan öncesine kadar çok ciddi oranda hani benzinli ya da dizel bir araca göre çok daha ekonomikti aslına bakarsanız. Ama şu anda aynı zamanda mazota ve işte benzine gelen zamları da göz önünde bulundurursanız şu an onlara göre yine çok çok daha ekonomik desek bence işte yanlış olmaz diye düşünüyorum. Ne dersin bu konuda?
Ekonomisine bakmıyorum. Çok keyifli. Ben ona bakıyorum.
Evet, keyfini sürüyor.
Şu an biraz gazlayacağım hatta.
Oh, çekil biraz da ben süreceğim <laughs> artık yeter. İndireceğim onu, merak etmeyin. Video kapanışından sonra şoför koltuğuna ben geçeceğim.
Şöyle. Bu arada güzel gidiyor.
Bayağı bir gazlıyorsun.
Evet.
Şu anda dip gazdasın muhtemelen.
Dip gaz yapmam. Dip gaz yaparsam ışınlanabiliriz. O kadar güzel.
Evet, ışınlarabiliriz. Şu an 125 mi?
Bu arada 130 oldu. Hani 125 şeydi.
130 oldu. Aa, bak bak. Çok iyi ya.
Ama Azrail'in sesi gelmeye başladı sanki.
Bence biraz yavaşlamalısın. <laughs> Bence.
Buradayım, buradayım.
Evet, bence biraz yavaşlamalısın. Bu arada çarpışma testlerini falan izlediniz mi bilmiyorum ama çok sağlam, çok dayanıklı da bir araç. Minicik falan görünüyor ama kendisini savurmuyor. İşte ne bileyim böyle çok hızlarda olur ya böyle çok kötü arabalar derim ben onlara.
Evet.
Kendisini savurur falan, böyle bir güven vermez size. Bunda hiçbir şekilde ya o küçüklüğü hissetmiyorsunuz. Sanki zaten ağır bir otomobil bu arada. Yani boyutlarına göre baktığınız zaman güven veriyor.
Bu anlattığım şey gerçekti bu arada, ceviz kabuğu olayı.
Yani hızlar...
Evet.
Yani ceviz kabuğundan esinlenerek yapılmış.
Ben güvendim zaten sana. Evet, doğru olduğunu düşünerek zaten dinlemiştim.
Yani hiçbir cevizi deve basmış kıramamış. O yumurta mıydı?
Cevize bir şey basmak lazım kırmak için değil mi? Yani ya da kıracağıyla kırmak lazım. Ceviz kıracağıyla.
Ama yine de o şeyden kıramazsın.
Canım çekti. Ceviz borcun olsun belki şu an.
O ceviz borcumu.
<laughs> İlk kez bir ceviz borcuna yakalandı şu anda. Evet, şehir içinde bayağı bir kullandık. Yani hani kaç kilometre yaptık? Keşke bir baksaydık en başta kaç kilometreye çıktık falan diye ama 60 falan yapmışızdır diye düşünüyorum.
Yani tahmini evet 60 yapmışızdır yaklaşık.
Ve şu anda ne kadar daha gösteriyor Can?
%40 daha şeyimiz var.
Çok iyi. Daha ne olsun? 10 yıllık bir batarya. Bu arada şuna da değinmek lazım. Kullanım sıkıntılı. Bak yanımızdaki bayağı bir böyle kaya kaya geçti yani Skodacı. Biz hiç kaydık mı?
Genç arkadaşlar.
Evet. Kanları kaynıyor. Ne yapalım? Biz de çok yaşlanmışız gibi sanki.
Aman tanrım, virajı dönemiyorum
Neden? Bitti mi elektrik?
diyor.
Şaka yaptım. Bitti mi elektrik dedim yalnız şu an. Bir durdun gibi oldu Can, ne oluyor?
Elektrikler kesildi.
Elektrikler mi kesildi?
Elektrik kesilince nereye arıyorduk? Al sana sosyal mesaj hadi.
Bilmiyorum. Hiç elektriğim kesilince bir yere aramadım yani. Genelde öğrenci evinde falan kesilirdi. Orada da mum yakar otururduk yani.
Yok zaten orayı aramanın sebebi <laughs> sadece tartışmak ya.
<laughs> Evet yani insanlar sinirlerini birilerinden çıkartmak için.
Neden elektriğim kesildi?
Neyse sadede gelecek olursam bazı elektronikte de yata yata bozulur. Mesela bir mikrofon alırsın.
Evet.
Mikrofonu kullanma birkaç yıl bozulabilir yani. Ya da bir telefon.
Hele bu bataryası olan bir cihazsa batarya akma diye bir şey vardı herhalde.
Hı. Yani evet, bazı insanlar şey diyebilir. Mesela Ümit Bey çok kullanmamış mı işte o yüzden bir şey olmamış işte eskimemiş bataryaya bir şey olmamış. Tam aksine aslında kullanmadığınız süre zarfı bence elektronik şeyler için daha tehlikeli. O yüzden hem kullanılmış hem kullanılmamış aslında. 10 yıl içerisinde yarısında kullanmışlar yarısında kullanmamışlar diyebiliriz bu aracı.
Ya tam bataryayı ve şeyi test etmiş olduk yani. Öyle.
Aynen öyle. Her iki açıdan da gerçekten bataryanın ilk günkü kadar demek doğru olur mu bilmiyorum ama şu anda yani hani verilen menzili gidebileceğini en azından bize gösteriyor. Yolda da kalmadık gördüğünüz gibi. Bayağıdır böyle gezintideyiz. O açıdan 10 yıllık bir Smart'ın gayet iyi şartlarda olduğunu söyleyebilirim.
Yani dediğin gibi batarya ömrü durdukça bozulan ve hani o meşhur söz vardır ya.
Hı.
Bunun bataryası akmış, pili akmış pardon.
Pili akmış.
Bunun pili akmış.
Aynen ya.
Bunun pili akmamış.
<laughs> Pili akmamış vallahi, olduğu gibi duruyor.
Bu gayet 10 senedir güzel güzel duruyor.
Elektrikleri sevin, teknolojiye ayak uydurun. Hep beraber sevelim ve ayak uyduralım diyoruz. Çünkü bu gerekli bir şey. Artık fosilleşmeden uzaklaşmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki sana bir şey soracağım. Sence bu arabayı 10 yıl önce sürmüş olsaydık görüşlerimiz nasıl olurdu? Yani 10 yıl önce ben bunu düşünemiyorum.
Ben de düşünemiyorum. Bir kere
Yani 10 yıl önce bir elektrikli arabaya biniyor olmak güzel olur.
elektrikli arabaya geçeceğim. Smart zaten çok böyle hani sıra dışı bir model olduğu için iki kişilik bir kompakt araç. Yani hani hem tarzıyla hem de teknolojisiyle inanılmaz böyle gözlerimiz böyle açılı açılı anlatırdık herhalde. Şimdi o kadar çok alıştık ki elektriklilere de böyle sıra dışı modellere de. O yüzden daha az heyecanlı olabiliriz. Ama dediğin gibi 10 yıl önce olsaydı Herhalde şu anda olduğum kadar rahat bir şekilde anlatmazdım bu aracı diye düşünüyorum. Evet, sonuç olarak söyleyeceğimiz mesajı verdik bence Can. Öyle düşünüyorum. Gördüğünüz gibi biz hiçbir sorun yaşamadık. 10 yıllık bir elektrikli otomobille bataryası falan gayet iyi. İlk günkü gibi bile diyebilirim hatta. O yüzden videomun sonuna doğru geldim. Kanala hala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki içeriklerimde görüşmek üzere diyorum. Can, var mı söyleyeceğim bir şey?
Uçuyordum.
<laughs> Uçuyordu gerçekten. Hadi birlikte el sallayalım o zaman. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.